Arkadaşlar yirmi dokuz Aralık'ta hayvan şu an yayılıyor. Evet. Şaşırılacak bir seyir. Dünyanın sonu mu geldi? Ne oldu bilemem arkadaşlar. Evet. Şu an hayvanımız çok güzel ağır bir şekilde yayılıyor ve akşamları da yem vermiyoruz arkadaşlar. Halazalarda yayıyoruz. Halazalar yavaş yavaş çıkmış. Yağmur bekliyor. Tarlalar, bitki, canlı ne varsa. Yaramaz. Gel oğlum. Gel.